Erdem nerede acaba? Erdem'i çağırayım da oyun oynayalım. Erdem. Erdem. Oğlum hadi gel oyun oynayalım. Aa ne getirdin sen böyle? Aa bir sürü oyuncak getirmiş. Ben de tam oyun oynamak istiyordum Erdem. Bunlar da ne böyle? Bir sürü koz bir oyuncak getirmiş arkadaşlar Erdem. Hepsine bakalım mı? Evet. Hadi göster bakayım neler var. Bekçe şey mi bu ya? Abur, tutuluyor abur, mu onunla? Abur, abur, burs, abur cuburlar tutuluyor ay. mu onunla? Dört, dusun, büyük, abur, tutar, aydır, dusun, aydır. Tamam. O tutuluyor mu peki onunla? Ben Bence bak, küçük şekerleri alsaydın ya. Az ya. Evet. Ağız mı? Eyvah abur cubur yiyor. Çikolatamızı yiyor. Eyvah eyvah. Çikolatamızı yedi bu oyuncak arkadaşlar şaka yaptık. Evet. Yereyi Şimdi Yerineka. Onları getirme anneciğim. Ne yapacağız onları? Gülen surat. Gülen surat çikolata. <laughs> Bir kutu gülen surat çikolata. Evet. Evet. Hadi gel diğerlerini de gösterelim. Onu bırak artık. Ay dikkat et ya. <laughs> Düşüyor bu Naz daha. En daha düşüyordum. Aa, küçücük sandalyeden düşüyordu Erdem az <laughs> Ah tatlı bu. Gülen suratları yedi. Eyvah. Eyvah eyvah. Aa, hepsini yedi ya. <laughs> Nasıl bir oyuncakmış bu ya. Bütün çikolataları yiyor. Aa, o yiye dursun Erdem. Kenara koyalım onu şuraya. Tamam sen burada bekle ya. Ye onları. Başka neler var acaba? Çok merak ettim. <laughs> bu çok güzel. Yeşil kurbağa. Aa. Yeşil kurbağa. Yeşil kurbağa. Yeşil kurbağa. Sudun yok. <laughs> küçük kuba, küçük kuba neredesin? İşte buradayım, işte buradayım, işte buradayım. <laughs> evet, evet çok güzelmiş. Bu da bir kurbağa. Şekerler çıkıyor biliyorsun. Evet arkadaşlar bunlardan altından şekerler çıkıyor. Şöyle yakından da göstereyim verdim. Çok güzel. Aa, bu da ne ya? <laughs> Dans ediyor. <laughs> Dans diyor ediyor arkadaşlar. Bakayım benim elim elime de ver. Aa bakın kafası ne yapıyor ya? Kafasını bir tutamıyor ya. Güzelmiş. Bu ne kaplan mı Erdem? Evet hmm, Bu da bir kaplanmış arkadaşlar Merdan. Şimdi başka ne var? Başka koz bir oyuncak Şöyle bakalım ha, İki tane aynı oyuncak Biri mavi biri sarı Çok güzel İçi de aynı mı? Hayır iki hmm, tane Bakayım işler. nasıl oynanıyormuş bu ya Arkadaşlar Bakın içinde boncuklar var ve böyle delikler var. O deliklerin içine girmesi gerekiyor topların. Renkli toplar. Bu da çok güzel bir ayıcık mı? Bu ne Erdem? Ayıcığa benziyor birazcık. Panda galiba. Panda evet. <laughs> hmm. Bak bunun da var bunun da bunun da su kaldı. Evet. Başka hangi oyuncaklar var? Şimdi. Ah, bu da ne? <laughs> Bunun şapkası vardı Erdem. Onu en son gösterelim. Önce bunu gösterelim. Bunun şapkası vardı. Şapkası nereye gitti? <gülüyor> aa. aa. <gülüyor> <gülüyor> Kayıp mı olmuş bakayım <laughs> bir. Arkadaşlar bu da bir muz. Şurada şapkası da vardı arkadaşlar. Dur sesine sesine bakalım bir de. <laughs> Sallayınca böyle ses çıkıyor. Bunun bir evi dünyada. Hayır. Hem de hem de su sütü bağdıkın Yes. Şurada da yağdı. Ya. Ben abime yedikmiştik ya. Onun videoda da yağdı ya adam. Evet. Oh. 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 <laughs> Bu da çok güzel. En sonuncu. En güzel bence. Evet arkadaşlar bakın. Adam çok hızlı döner tamam mı? Vav wow, ışıkları yanıyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu bir uçak. Işıkları yanıyor döndürünce. Ve buradan da hava geliyor arkadaşlar. Adı neydi? Neydi? Adını unuttum ya. Bunun adı vardı. Bu, bu karakter... Harika, evet ama adı neydi? Arkadaşlar adını biliyor musunuz siz? Biz unuttuk adını. Bilenler yoruma yazsınlar. Biz de öğreniriz değil mi Erdem? Işığını bir daha yak bakayım. Bana doğru dönme. Bana doğru dönme. Bakın arkadaşlar. Tam ortasında ışığı yanıyor. Hızlı döndürünce. Hızlı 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 hızlı. Ne kadar hızlı döndürürsen o kadar çok ışığı yanıyor. Evet. Bunun da Bakayım bir de yakından bakalım şöyle arkadaşlara gösterelim. Şuradan Anladım, ışığı ben dönüyor ben arkadaşlar. Ben yanıyor. Böyle bir uçak. Bu da pembiş. Ah, kırıldı. Kırıldı. Elimde kaldı ya. Kırıldı zannettim. Kırılmamış arkadaşlar. Çıkıyormuş sonra takacak Erdem onu. Evet. Bütün oyuncaklarımız böyleydi. Bay bay yapıyoruz. Hadi Erdem. Arkadaşlara ne diyoruz? Ne diyoruz arkadaşlara? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yardım ben unutmayın abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.